Herkese iyi günler. Bugün balkonda güvercin yemleme yapacağız. Bakalım böyle bir video çekeceğiz. Şöyle şunlara yemi koyalım bakalım. Gel. Ondan sonra içeride de yemlememiz var. Şöyle. Evet. Şöyle bunların üstüne az da arpa koyacağım birazdan. Evet. Bunları tekrardan eşiyle birlikte koyacağız. Aha. Postamıza bakın. <laughs> Nereye tutmuş? Yanında da dişi bir tane kuşumuz var. Evet, bunlar böyle. Burada o arkada ne oluyor? Balina tekrar balinayı kovalıyor. <laughs> Tam postanın annesi geldi, kızdı ona. <laughs> Dedi in buradan. Şu kadar yem kalmış elimizde, onu da şöyle şuna koyalım. Bu ikinci yumurtadı. Şimdi kapıyı bir açtım. Kapıda yumurta var. Beyaz kafamız yumurtlamış. Bakalım, beyaz kafa kırgın geldi. Ayırabilirim. Yani nerede ki? Bak şu an bile gözükmüyor. Bakacağız. Dur bakalım. Siz bu tarafa geçin. Hadi. Bak. Dur. Ayırabilirim. Dur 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 dur. Lütfen lütfen. Ya nasıl tutayım ben sizi şimdi tek elle? Tamam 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 tamam, aldım aldım. Geç şunu. Aha, bak şimdi buna bak bak. Bak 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 bak. Heh, aferin. Bunlar burada yiyor. Kuşumuz bayağı iyileşti. Yavaş ya, yavaş olun biraz. Yem yiyor mu? Yem de yani yemiyor. Şöyle bakıyor. Onu ayırabilirim. Onu söyleyeyim. Postamız tekrar yem daha demin yerine çekilmişti tekrar. Evet. Erkeğimiz su içiyor. Şimdi gider yavrusuna kusar. Yavrusu orada. Biliyorsunuz. Bir bakalım bakalım tekrar. Yemek yiyor mu? Bakın. Bayağı kırgın yani. Onu ben bir... Suyu var mı? Su bitmiş.
Suyunu koyacağız onların. Şu suluğu şuraya koyuyorum. Evet çünkü. Evet, bunlar da tekrar yemini bitirmiş. Onlar da aynı şekilde takviye yapalım. Şöyle gelin bakalım, dur dur. Gelin. Her bitirdiklerinden koyuyorum. Yoksa seçmece yiyorlar. Az az koyuyorum. O zaman hepsini yiyorlar. Şu küçük bozkilerimizin boyu yetmediğinden şunun ne yapıyor, şuna bakın. <laughs> Hasta değil yani, boyu yetmediğinden öyle yapıyor. Bu arada o yumurtlaması lazım artık. Yumurtlamış mı ona da bakalım. Evet, hala tek yumurtada. Burada hala bu da duruyor öyle. Bir saniye, ağzına bir şey kaçtı. Tamam, kaçtı, tamam. Bunu bugün veya yarın ayırabilirim. Şu alt katına. Onlara da hemen su koymam lazım. O yüzden şurada videoyu bitirelim. Bu bayağı iyileşti. Kendini toparladı. Burada videoyu bitirelim. Onlara ben çünkü su koyacağım. Zaten bundan önce de bir tane video atmış olacağım. Ona da kanalıma girip izleyebilirsiniz izlemeyenler için. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Zaten bunlar bitirdiğinde ben tekrar üstüne bu kadar daha koyuyorum. Yarın bunların yavrusu çıktı diye videomuz gelir bakalım. Evet.